SavePlay'den herkese merhaba. Yeni bir videomuzda sizlerleyiz. Bugün telefonumuzun rootlu olup olmadığını öğreneceğiz. İlk olarak menüde Super Use diye bir program var mı ona bakacağız. Veya da User diye programlar varsa bilin ki telefonunuz rootlu demektir. Gördüğünüz gibi şu üstteki ilk iki program varsa telefonunuz rootlu demektir. Peki ya bunlar yok ama rootlu olduğundan şüpheleniyorsanız Rootchecker'ı indiriyorsunuz. Üst 2'den biri, bende kurulu olan buydu. Açalım bunu. Buradan sağ üstteki check'e basıyoruz. Gördüğünüz gibi no access, yani rootunuz yok telefonda. Burası yeşil yazılı olursa telefonunuz rootlu oluyor demektir. Anlatacaklarım bu kadardı. Rootlu olup olmadığına böyle bakabilirsiniz. Abone olmayı unutmayınız. Diğer videolarımıza da göz atınız.